Sevgili kardeşim bakın silindir sorularında lütfen önünde kağıt var. Kağıtla yapmaya çalış. Yani bir tane kağıt koy önüne. Bu kağıdı diyor ki B C kenarı etrafında çevireceksin diyor. Bak buradan ben anlıyorum ama senin de anlaman için lütfen bunu bir çevir. B C kenarı etrafında bak. B C kenarı etrafında çevireceğin zaman burayı tutup nereye gelir burası bak buraya gelir. Dolayısıyla senin burada aslında şöyle yarıçapı altı olan bir silindirin oluşacak. Peki yükseklik yükseklik değişmiyor. Aynı on. Dolayısıyla şıklardan hangisi oluyor kardeşim baktığın zaman C şıkkı. Bak yarıçapı altı, yüksekliğimiz kaç? on. Peki bunu tam tersi D C kenarı etrafında çevir deseydi bu sefer buradan aşağıya doğru çevirdiğini düşünecektin. Yani ne olacaktı kardeşim? Bu sefer yarıçapımız on, yüksekliğimiz altı olacaktı. İkisinin farkını lütfen iyi anlamaya çalışın. He hocam ben bunu göremiyorum. Göremiyorsan çok basit. Hemen bir tane kağıt bulacaksın. Zaten önünde var senin ya. Kağıdı çevirdiğinde olayı anlayacaksın. Silindir sorusu bekliyorum bu sene güzel kardeşim. Gayet de kolaydır. Sadece şu döndürme olaylarını iyi anla. Bir de silindirin açılımını bil. Silindiri açtığın zaman ne karşına çıkıyor? Bir tane dikdörtgen, iki tane kapak. Mevzu gayet kolay. Zaten hacim hep aynı. Taban alanı çarpı yükseklik. Mesela şurası H olsun. Şurası R olsun. Bunun hacmi nedir? Taban alanı. Taban alanı ne? Pi çarpı R kare. E, yüksekliğimiz de H. Bütün prizmaların hacmi böyle bulunur zaten. Haydi kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.